Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci okulumun ilk günü.
Elif Sinem ikinci sınıfa geçti. Evet arkadaşlar merhabalar, günaydın Elif Sinem.
Günaydın.
Okula gidiyor şu an. Okulun ilk günü vlog çekiyoruz Elif Sinem. Heyecanlı mısın anneciğim?
Heyecanlıyım. Baba gel. Baba gel.
Evet Sinem şimdi böyle cicileriyle, tokalarıyla. Ne oldu? Aa, okulun ilk günü asansör çalışmadı Elif.
Elif'in bakışlarını gördün mü asansör?
Cici cici tokalarıyla, cici cici çantasıyla. Bakalım şöyle dön de çantana. Ay pek ışıl ışıl, pek güzelmiş çantası. Böyle şahane, böyle ayakkabısıyla kombin yaptı Elif Sinem. Dur anneciğim şöyle. Şahane oldun Elif. Heyecanlı mısın anneciğim? Özledin mi?
Heyecanlıyım. Özledim.
Arkadaşlarını özledin.
Öğretmenimin yüzünü bile unutmuş olabilirim.
Çok özledin öğretmenini, arkadaşlarını değil mi? Hadi bakalım.
Bugün okulda bir çılgınlık yapmayacağım. Ama öteki arkadaşlarım yapar kesin.
<laughs> Hadi gidelim. Haydi bakalım.
Haydi, haydi, haydi.
Haydi gidiyoruz. Elif Sinem Hanım, bugün size özel tahsis edilen arabanızla gidiyorsunuz okula. Her zaman yürüyerek gitmiyorsun anneciğim.
Ha doğru ya, unuttum. Babam götürüyor değil mi?
Elif Sinem arkadaşlarım bugün seni okulda tanır mı? Acaba derler mi? Aa, Elif Sinem bizim okuldaymış diye.
Bana niye tanıyor?
Dün oyun alanında demişler diye ben Elif Sinem'in Kayseri'de oturduğunu bilmiyordum diye. Evet arkadaşlar, sabah Elif Sinem'i okula getirdiğimizde direkt okula geçtikleri ve veliler almadıkları için devamını çekemedik. Nasıl geçti Elif Sinem ilk günün? Merhaba Yiğit, nasılsın?
İyi.
Oo, dişlerin dökülmüş. <laughs> Ece Naz, sen ne yaptın? Bayağı büyümüşsünüz siz ya. Kocaman olmuşsunuz.
Eceler benden küçük ama.
Elif Sinem sen ne yiyorsun anneciğim? Beslenmeni yemedim, burada mı yiyorsun? Nasıl geçti ilk günün?
Güzel.
Arkadaşların tepkisi nasıldı?
Yiğit beslenmeni yemedin mi? İlk önce biraz sonra biraz teneffüsten sonra biraz şöyle oldular.
Öyle mi? Yanına mı geldiler?
Yok, yanına gel. Ay, teneffüste bütün çocuklar yanıma geldi. Kaçtım.
Buradan okul yolundan devam edeceğiz.
Anne Eren nerede?
Yoğun tempolu bir günün ardından eve gidiyoruz anneciğim. Haydi gidelim. Ha? Kavuştular, kavuştular. Bak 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 arkadaşlar kavuştu. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Elif Sinem. Nasıl geçti Salih okulun ilk günü?
Oh, güzel.
Harika değil mi? Özlemiş misin? Yeni arkadaşlarınız geldi mi sınıflara?
Hayır. Bana geldi.
Adı ne yeni arkadaşının?
Benim mi?
Hı hı.
Ya.
Asiye.
Ha, Asiye.
Evet, öğretmenin gruptan yazmıştı. Hadi gidelim.
Çok en iyi arkadaşım o benim.
Okul çıkışına denk geldik. Evet arkadaşlar, okuldan geldik. Elif Sinem duşunu aldı. Ev kıyafetlerini giydi. Direkt oyuncaklarının başına geçti. Ama önce karnımızı doyuracağız. Sonra ödev başına anneciğim. Okul açıldı. Ne zamanı? Ödev zamanı. Artık günlük ödevin var, okuman var, değil mi Elif Sinem?
Evet.
Elif Sinem, nasıl geçti okulun, anlat bakalım, arkadaşlar çok merak ediyor. Çok yaşa. Çok yaşa.
Arkadaşlar siz geldiniz yanımıza. Neyse siz o kadar çok siz geldiniz ki.
Kişiler geldi.
Yani kişiler geldi ki. Yani sizler. O yüzden kimse yok. Bazılarına selam verdim, <laughs> bazılarına da kaçtım.
<laughs> O kadar çok mu ilgi gösterdiler anneciğim?
Evet.
Buradan ilgi gösteren arkadaşlarına teşekkür et bari.
Ne?
İlgi gösteren arkadaşlarına teşekkür etmelisin.
Teşekkür ederim bu videoyu izliyorsanız.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem izliyorsanız biz çok teşekkür ederiz.
Ay ağzıma gireyim bari.
Sen ne oynuyorsun?
Bunu.
Ama oyuncaklarıyla oynuyor. Bak bak.
Bak anne, bak bunun kasası açılıyor ve kapanıyor. Bak bu da şöyle, bak burası var ya. Herkes almış bomba.
Öyle mi? Boş hali dolu hali diye yapmışlar değil mi?
Bak burası açık, burası kapalı.
Bu dükkan galiba değil mi Elif? Powerpuff Girls karakterlerin dükkanını almış Elif Sinem. Bu da kötü karakter. Ama oyun zamanı değil arkadaşlar. Şimdi güzelce Elif Sinem'in saçlarını tarayacağız. Karnını doyuracağız. Sonra ödev başına geçeceğiz.
Ödevden sonra da uyuyor.
Ondan sonra oynayabilirsin, evet. Evet Elif Sinem, okulun ilk günü heyecanından sonra ne yapıyoruz? Elif Sinem'in çantasındaki kitapları çıkarıp bakıyoruz.
Hadi. Sonra da ciltliyoruz.
Sonra da ciltleyeceğiz anneciğim. İkinci sınıf kitaplarına bakalım birlikte hadi. Neler var çantanda? Şöyle çevir bakalım. Şöyle görelim çantanı.
Türkçe var.
Dur şöyle tut, düşmesin. Evet, ikinci sınıf Türkçe kitabımız.
İngilizce var.
İkinci ders İngilizce kitabımız. Yavaş annem, yırtılmasın.
Matematik.
İkinci ders matematik kitabımız. Bakalım kaç ders var Elif Sinem'in bu sene.
Müzik.
Müzik kitabımız.
Ve evet.
Hayat bilgisi mi? Bu da hayat bilgisi, başka?
Başka kitabım yok.
Çantanda ne var bakalım? Öğretmeninin verdiği defter var. Öğretmenimiz defter dağıtmış. Bu da yaz dergilerini niye getirdin Elif? Öğretmen neden almadı? Yaz dergileri var, defteri var. Kalemliği var, boyası var. Yarınki çantasını hazırlayacağız arkadaşlar. Ama öncesinde bunların hepsini ciltlememiz gerekiyor.
İzgilin anne. Anne. Anne İzgilince Ne zaman tanıştıracaklar? Biliyor musun? Öğretmen Nereden biliyorum da unuttum şimdi ama tanışacağız.
Ne zaman? Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in bugün bu sene ikinci bir öğretmeni oluyor. İngilizce öğretmeni. Acaba kim İngilizce öğretmeni?
Bu. Bunun
Evet arkadaşlar, yoğun bir günün ardından okulun ilk günü vlogumuz burada bitiyor.
Yes, no.
Bunları ciltleme videosu olacak kanalımızda. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz, davet ediyoruz, abone olmanızı istiyoruz.
Abone olmayı, ziline basmanızı istiyoruz. Like atmanızı istiyoruz.
Evet. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.